Süleymanpaşa Belediyesi ve Süleymanpaşa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği yaparak bir proje hayata geçirdi. Peki nasıl bir proje bu? İlçede faaliyet gösteren ilk ve ortaöğretim kurumlarındaki atıklar ayrıştırılarak geri dönüşüme kazandırılacak. Geri dönüşüme kazandırılan bu atıklar atma kazan kartlarıyla okullara ek gelir olarak geri dönecek.
Atma Kazan Kart projesi geçtiğimiz yıllarda Süleymanpaşa Belediyesi tarafından Sıfır Atık Programı kapsamında hayata geçirilmiş ve geri dönüştürülebilir her türlü atığın evlerde ve işyerlerinde, kaynağında ayrıştırılarak hem vatandaşlara geri dönüşüm bilinci aşılanmış, hem de atıklardan gelir elde etmeleri sağlanmış, hem de atıkların geri kazanılmasında önemli katkı yapmıştı.
Belediyemizin başlatmış olduğu Sıfır Atık projesi kapsamında burada toplanmış bulunuyoruz. Sıfır Atık projesi kapsamında bahçemize bir adet konteyner koyduk. Bu, bu konteynerları ne yapacağız? Yere atmadığı, yere attığımız ya da unutarak attığımız çöpleri konteynerlara atacağız. Sonra belediyemizin personeli gelip bu konteynerdaki çöpleri alacak, bunları tartacak, bize belli bir, belli bir puan verecek ve bu puan karşılığı okul aile birliğimize para kazanacağız.
Bu şekilde hem geri dönüşüme katkı hem de okulun ekonomisine katkı sağlanmış oluyor. Umuyoruz ki diğer okullarda örnek alırlar.